Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bandicam nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi buraya Bandicam yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Buraya Bandicam indir en iyi oyun video kayıt, ekran kayıt yazılımı çıkıyor. Buna basıyoruz arkadaşlar. Bakın burada Download Bandicam var. Buna basıyoruz. Downloading please wait yazıyor. Yükleniyor, lütfen bekleyin diyor. Gördüğünüz gibi buraya Bandicam Setup 4 eksi, bende 4, sizde 4 yazmaz, ben önceden indirdiğim için öyle yazıyor. İptale basıyoruz. Yani siz basmıyorsunuz. İndirdikten sonra arkadaşlar şimdi şöyle bir dakika, indirilenler.
Bir dakika arkadaşlar, şöyle aşağı doğru ineyim bir. Allah Allah, bu niye başa sarıyor? Evet arkadaşlar, biraz daha ineyim.
Gördüğünüz gibi böyle bir şey gelecek. Buna basıyoruz arkadaşlar. Evet diyelim. Türkçeyi seçiyoruz. Ok diyoruz. İleri diyoruz. Kabul ediyorum diyoruz. İleri diyoruz. Kur diyoruz arkadaşlar. Bir şey doluyor. Ve masa üstüne şöyle bir Bandicam geliyor. Bu Bandicam programını açarak arkadaşlar siz de video çekmeye başlayabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım güzel bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.